Şırnak'ın Dicle Mahallesi'nde özel harekat timleri tarafından cesedi arabanın arkasında sürüklenen Hacı Lokman Birlik'in daha önce de hükümetin baskısına maruz kaldığı ortaya çıktı. Birlik'in iki bin on birde K C K operasyonları kapsamında tutuklandığı ve iki yıl boyunca cezaevinde kaldığı ortaya çıktı. A K P yıllar sonra K C K operasyonları için paralelcilerin işi diyerek kendini aklamaya çalışmıştı. Birlik'in tutuklanma gerekçesi ise iki bin on bir yılındaki seçimlerde B D P'nin Şırnak Belediye Başkan adayları tanıtım mitingine katılmasıydı. Birlik, abisi Mehmet Birlik'le Midyat cezaevinde kalırken bir süre sonra Tekirdağ F tipi cezaevine sürgün edilmişti. Öte yandan H D P Şırnak Milletvekili Leyla Birlik de Hacı Lokman Birlik'in ölümüne ilişkin konuştu. Birlik, olaydan bir saat sonra Jitem adlı hesaptan yerde sürüklenen cansız bir bedenin fotoğrafının Twitter hesabına gönderildiğini aktardı. Birlik, ölüm haberini nasıl aldığını ise çatışmalarda hayatını kaybedenlerin cenazelerini almaya gittiğimi bilen bu kişiler, şimdi gel kayınbiraderini al diyerek fotoğraflı mesaj gönderdi. Bana gelen o mesajlarda vahşice katledilen o gerillanın kayınbiraderim olduğunu öğrendim ifadeleriyle anlattı. Kendisine gönderilen fotoğraflardan birinde Hacı Lokman Birlik'in yaralı görüldüğünü dile getiren H D P'li Leyla Birlik, daha önce görgü tanıklarının da dile getirdiği infaz iddialarını gündeme taşıdı. Bu arada Hacı Lokman Birlik'in K C K kapsamında tutuklanmasından önce Bark adında bir kısa filmde oynadığı da ortaya çıktı. Filmde tüm baskılara ve saldırılara rağmen köyünü bırakmayan bir genci oynayan Birlik, diğer köylülerin de topraklarını terk etmemesi için çaba sarf ediyor.